Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bir yağmurlu günde size kanalı açıyorum şu anda. <laughs> Biliyorum üç aydır falan e, video atmıyorum. Hatta soranlarınız oldu. İyi miyim falan diye teşekkür ederim. İyiyim. Yoğun geçti, geçtiği için üç ay boyunca video yapamadım. Ee, ülke değiştirdik. Tabii ki ülkeye alışma aşamaları, tabii ki her şeye baştan başlamak maddi anlamda stresli olduğu için de. Aynı zamanda aslında taşınırken de video yapmak istedim ama ben asla minimal olamadığım için hep e, <laughs> bu elimde üç tane, bu elimde beş tane çantamız olduğu için kötü yolculuk yapıyoruz. Yani nefret ediyorum bu yolculuklardan. Ama asla minimalde olamıyorum. Ondan da ödün veremiyorum. O yüzden e, video da yapamadım açıkçası gelişimi. Ve evet, yeni ülke dedik. Hangi ülkedeyim? Tabii ki merak edenleriniz olur. Dokuzuncu gezdiğim ülke ve beşinci kaldığım ülke. O zaman biraz size etrafı göstereyim. Bir taraftan da tren bekliyorum. Ama yönümde değil, diğer yönde. O yüzden devam edebiliriz. Hatta size e, tramvay mı denir artık? Sanırım benimki de geliyor. Tramvayı gir- girişini de göstereyim. Nasıl bir e, yağmurlu bir gündür bu. Farklı bir ülke. Neredeyim? Bulutlu. Siz tahmin edin. Ner- nerede olabilirim? Yapılar zaten Avrupa Avrupa yapısı gibi. Görebiliyorsunuz. Bu şekilde. Ben tramvayım geliyor sanmıştım. Sanırım gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. <laughs> Gelmiyor. Kaldım yağmurda. Zaten bütün gün yağmurun altındaydım. Neyse. Size bu yağmurlu havada video çekmek nasipmiş. Onun haricinde evet hala söylemedim. Biraz daha böyle saklayayım dedim. Belki tahmin edenleriniz olur. Aşağıya yazın. Tabii ki de videoyu kapatmadan nerede olduğumu tabii ki de söyleyeceğim. Çok pardon. <laughs> Ee, tramvaya dediğim gibi tramvay geldiğinde ki gelmedi, gelmek bilmiyor. Yağmurlu günde gel artık. Mesela Türkiye'de hani kartımız olur, karta para koyarız. Her tramvay olsun, İzban olsun. Geldi bu arada trenim. Bir saniye size göstereceğim. Yani par- basarak gösteririz ya. Bu öyle değil. Gösteriyorum bir saniye.
Ha, bir de bu arada burada gördüğünüz makineye eğer online değil de bilet alırsanız makineden o şu şuradaki şeyin içine <laughs> hani sokarak e, okutuyorsunuz. E, bu şekilde de bilet e, alabiliyorsunuz yani. Ama normalde online alınıyor. Ama tabii ki makineden de alanlar var. Evet, indik. Bu arada dedim mesela e, bizim otobüsler, otobüs ve e, izbanlarda para e, ne denir ona? E, hani kartla alıp her bindiğimizde basıyoruz demiştim. Peki bunda nasıl oluyor? E, ya her seferinde online alıyorsunuz ya da aylık alıyorsunuz ama hiçbir şey göstermiyorsunuz. Yani bir yere basmıyorsunuz, bir yere e, ne bileyim göstermiyorsunuz. Ta ki, ta ki hani bir görevli gibi görünmeyen sıradan insanlar birden size bilet sorabilir. Ve eğer bu arada görüyorsunuz herkes duruyor. Yani bütün arabalar duruyor. Eğer o anda biletiniz yoksa <laughs> iki katı fazlasını veriyorsunuz aylık kullanacağınızın. Yani belki bir kere, sadece bir kere kullandınız ve o gün içerisinde biletlere bakma kararı aldılar ve siz e, bir aylık biletin iki katını veriyorsunuz resmen. Şu anda bilet fiyatları yükselmiş, iki yüz on altı olmuş. Yani eğer ceza yerseniz iki yüz on altı benim bulunduğum yerde. E, aylık ise yüz on yedi. Ama hangi para birimi tabii ki. <laughs> Onu sonra öğrenirsiniz. Şimdi e, markete gidiyoruz. Ama bu arada biletlere bak, bakma hani şeyleri e, çok sık olmuyor. Yani mesela şimdiye kadar yaklaşık üç hafta falan kullan, kullanmışımdır mesela. Sadece bir kere denk geldim. Öyle düşünün.
Öyle. Bakınız, ipucu veriyorum. Neredeyiz acaba? <laughs> Neredeyiz? Bence herkes buradan anlamıştır ama. <laughs> Ve gideceğim markette Biedronka. Yani Uğur böceği. Burada köpeği bağlamışlar buraya. Açıl susam açıl. <clears throat> Hemen ben market alışverişlerimi yapayım. Sizinle tekrar görüşeceğiz. Evet, alışverişimi bitirdim. <laughs> Buradan da amca geçiyor. Ne yapıyor bu diyecek. Neyse, ee, videomuzu, aman ne diyorum ya, ee, alışverişimizi yaptık. Ee, ve devam eve geçiyoruz. Evde e, devam ederim ve nerede olduğumu söylerim. Evet, eve geldim sonunda. Ee, ve neredeyim arkadaşlar? Ben Polonya'dayım. Ee, tahmin ettiyseniz Polonya olarak doğru bildiniz. Ee, neden buradayız ya da buna benzer sorular ya da Polonya ile alakalı merak ettikleriniz varsa aşağı yazmayı unutmayın. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi sorularınız varsa aşağı yazmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum.
Jest zielony, pewnie dojdziemy, będzie czerwone.
Oh. Nobody entered, but I wanted some people enter entering, and then they see that, you know, they don't have to put the put nothing.